Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki kekemeleriniz çok fazla arttıysa, kelimeleri düzgün şekilde kullanamıyorsanız nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdı yanınızdan hiç ayırmayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte birçok şeyin olumlu hale geldiğini göreceksinizdir. Ama ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi o şekilde yapın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Kilolarımızdan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemimiz var. Bu işlem fazla kilolarımızı uzaklaştırmak için, yani metabolizmamızı hızlandırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsünü alın. İsminizi, adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Daha sonra ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı olarak alın ve yanınızda taşıyın. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.